Neredesin canım?
İş yerinden aradılar. Ben de bir şeyler öğrenmesinler diye biraz oyaladım. Hastane personeliyle konuştuk. Kimse buraya girmeyecek, seninle özel ilgilenecek birini yollayacaklar.
Tamam peki. Baban nerede?
Gitti.
Nereye gitti?
Melike Hanım'la konuşmaya.
Ne?
Anne artık biri bu kadına hesap sormalı.
Saçmalamayın, saçmalamayın. Kanun var, hukuk var. Konuşamaz baban o kadınla. Söyle tamam, ara, ara. Git hemen durdur hadi.
Çoktan çıktı varmıştır bile. Ya zaten kadın nezarette. Hani ne olacak yani konuşunca?
Konuşamaz işte, olmaz diyorum. Of.
Hazal.
Kerim, ne çabuk geldin.
Melike Hanım nasıl?
Nasıl olsun? Çok kötü.
Ha, çocuklar ne yaptınız? Avukatla görüşebildiniz mi? Berrin kendine gelmiş mi?
Gelmiş, ifade de vermiş, şikayetçi olmuş. Melike beni öldürmek istedi demiş.
Yalancı.
Memur Bey, ben Haluk Aksoy. Melike Karaca ile görüşmem lazım.
Ne istiyorsunuz anlamadım.
Bu kadın karımı öldürmeye kalkmış, buradaymış. Derhal onunla görüşmem lazım.
Yok olmaz, görüştüremem.
O zaman beni amirinle görüştür. O karar versin görüşür müyüm, görüşmez miyim?
Olmaz, onunla da görüştüremem.
Amirinin odası nerede kardeşim?
Görüşemezsin diyor işte, duymadın mı?
Sen de kimsin ya?
Haluk Bey bir dakika.
Kendisi benim amcam olur.
Hazal, bu ne saçmalık? Ne yapıyor senin bu annen böyle?
Benim annemin bir şey yaptığı yok. Kaza olmuş işte.
Ne kazası ya? Saldırdı diyor kadın.
Ne saldırması ya? Saldırma falan yok. Bak o Berrin Hanım'a söyle yalan konuşmasın, tamam mı?
Ya sen kim oluyorsun da benim karımı böyle suçluyorsun?
Şşş, sessiz olun. Nezarete mi alayım hepinizi?
Hadi çık git şuradan, çabuk.
Bana söyleyeceksiniz. Bu kadın ne istiyor bizden?
Ya hiçbir şey istemiyor.
Öyleyse manyak mı bu? Niye öldürmeye çalışıyor benim karımı?
Ne öldürmesi ya? Öldürme falan yok bak, doğru konuş.
Konuşmazsam ne olur? Ayrıca sen ne biliyorsun da savunuyorsun bu kadını?
Asıl sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bak bence sus, yoksa pişman olursun, tamam mı?
Ee yeter ama ya. Bağırıp durmayın, atacağım hepinizi nezarete.
Haluk Bey biz bir dışarı çıkalım, hava alalım. Ne dersiniz? Buyurun.
İyi misin Hazal?
İyiyim.
Gel şöyle geçelim gel.
Manyak ya bunlar. Ailece manyak hepsi.
Haluk Bey iyi misiniz?
Bir şey dönüyor orada. Bir şey dönüyor. Gel lan buraya sen.
Abi, abi yok şu an.
Gel. Gel buraya. Gel buraya. Ne diyorsun lan burada?
Vallahi sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum. Vallahi billahi.
Bu Melike niye Duru benim kızım diye dolaşıp duruyor?
Ne diyor ne diyor?
Derdi ne lan bu kadının?
Abi, abi vallahi bir, bir şey bilmiyorum ben. Yeminle bilmiyorum. Vallahi.
Bak ben bu işin peşini bırakmam.
Haluk abi sen bu Melike'yi akıllı bir şey sanıyorsun ama bu deli bu. Aklını kaçırmış. E, aklıyla arası iyi değil. E, bize neler yapıyor bir bilsen. Biz de zapt edemiyoruz ki abi bunu.
Ulan ben hepinizi bir zapt edeceğim de. Bakalım ne zaman.
Melike Karaca. Al bakalım.
O ne?
Yemek.
Aç değilim.
Görüşe gelen akraban aldırmış. Kadir Karaca. İlla verin diye tembihledi. Al. Nöbetçi mahkemeye kadar buradasın zaten.
Bu gece burada mı kalacağım?
Herhalde kalacaksın.
Sağ ol Kerim. Beni yalnız bırakmadın. Olayların içine düşmüş oldun sen de.
Önemi yok tabii ki. Yalnız ben bir şey anlamadım. Melike Hanım kendi kendine hayal mi kurmuş? Niye Duru benim kızım demiş?
Orası biraz karışık aslında. Tabii ki doğru bir şey değil. Ama sadece şunu bil. Ya benim annem hiç kimseye zarar vermez. O Berrin iftira atıyor.
Ne olacak peki şimdi?
Annem belki de tekrardan hapse düşecek. Onlar da yurt dışına taşınacaklar Mutlu Mesut.
Yurt dışı mı?
Evet. Zaten vardı öyle bir planları. Ya benim annem bu kabusu onlar yüzünden ikinci kere yaşıyor ya. Haluk Bey de gelmiş burada bizden hesap soruyor.
Merak etme, hiçbir şey o kadar kolay değil. Öyle kimse iftira atıp da çekip gidemez. Adalet er ya da geç hesabını sorar.
Ben Berrin'den sorardım bunun hesabını da. Şimdi yanına yaklaşılmaz ki.
Sen onu da merak etme, yanına yaklaşan da olur.
Sen bir şey konuşacaktın benimle ben karakol demeden önce.
Şimdi sırası değil ya. Sonra konuşuruz.
İyi ki varsın ki. Beni istemeye gelecektiniz ama biz şimdi böyle karakollarda görüşüyoruz.
Şu işi bir halledelim. Önemli olan şu an Melike Hanım. Görüşürüz.
Görüşürüz.